Koç kadını neyi sever? Koç kadını hayatı tutkulu ve cesur yaşamayı seçen bir kişidir. Özgürlüğü ve dürüstlüğü sever. Yalanlar ve oyunlar onun için kabul edilemez. Hayat onun için bir macera ve her anı dolu dolu yaşamak ister. Kendine güvenen, hedeflerine odaklı ve enerjik insanlardan etkilenir. Koç kadını yanında herkesin gerçek olduğu, kalpten konuştuğu ve samimi ilişkilerin olduğu birini arar. Dikkati, hayranlığı ve sevgi dolu jestleri değer verir. Ama asla zorlanmayı veya yönetilmeyi kabul etmez. Koç kadını sevdiğinde tüm kalbiyle, tutkuyla ve cesaretle sever. O ruhu özgür, enerjisi yüksek ve hayatı paylaşmaya hazır birini arar. Onunla olmak her gün yeni bir deneyim ve yeni bir macera demektir. Abone ol, beğen, paylaş.